Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Dünkü ankete bakacak olursak ankette yeni dizi Yabani'nin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Yabani dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi üç elli beş total, iki elli altı A B, üç elli sekiz reyting A B C birde elde etmiş. Tekrar reytingleri de bir elli iki, bir on dört ve bir altmış yedi. Çok iyi oranlarla başlamamış ama dizi ortalama bir başlangıç yapmış. Tekrar reytingleri de çok yüksek seviyelerde değil. Daha iyi yorumu önümüzdeki hafta yaparız gibi. Bakalım nasıl oranlar göreceğiz. Ben Bu Cihana Sığmazam reytinglerde görüldüğü gibi dizi dört yirmi dört reytingde totalde ikinci sırada yer alıyor. Diğer gruplarda iki doksan sekiz ve üç seksen sekiz. Geçtiğimiz sezonda dizi genel olarak total grubunda beş bantlarındaydı. Kendisine göre iyi bir başlangıç yaptığını söyleyebiliriz. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef zirvede yer almaya devam ediyor. dört seksen yedi total, altı on dokuz A B, altı altmış bir reyting A B C birde elde etmiş. Program açısından gerçekten iyi oranlar. Sen Türkülerini Söyle büyük final reytinglerde görüldüğü gibi tüm gruplarda üç bandını geçtiğini görüyoruz. Program açısından gerçekten final bölümleri gelmeye devam ediyor. En yüksek oranlarını elde etti program. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret bir elli altı reytingde totalde on dokuzuncu sırada yer alıyor. Dün sıfır seksen dokuzda başlamıştı sezona. Bugün ise bir elli altıya yükseldiğini görüyoruz. İyi bir yükseliş yaşamış. Bakalım bu hafta dizi açısından nasıl devam edecek? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.